Terör örgütü mensuplarını, darbecileri yargılayan özel yetkili mahkemeleri kapatacağı söylenen yasa tasarısına hukukçulardan tepki yağıyor. Hukukçular gelişmiş Batı ülkelerinde de özel yetkili mahkemelerin var olduğuna vurgu yapıyorlar.
Darbe yapmaya çalışanları ve terör örgütlerini mercek altına alan özel yetkili mahkemeleri sınırlandıracak yasa tasarısına yönelik eleştiriler büyüyor.
Senin ülkende terör var mı kardeşim? Var. Elbette ki terörle mücadele kanunu olacak.
Bir karmaşa, bir umutsuzluk, bir, bir sardığı veya o tarafa doğru gidildiğini hissine ben de kapılıyorum.
Organize suç örgütü mensuplarını ve çete mensuplarını bu özel yetkili mahkemeler olmasa nasıl durduracaktınız? Evet.
Taslağa göre akıllara kazınan ses kayıtlarını haber yapan gazeteci hapis cezasına çarptırılacak.
Sokağa tankla gireceğiz.
Hainlikleri yapanların dişini sökerek hakkımızı çatır çatır alacağız.
Emekli savcı Mete Göktürk, özel yetkili mahkemelerin kapatılması hiçbir fayda sağlamaz dedi.
Mahkemelerin kapatılması hiçbir e, yarar sağlamayacağı gibi toplumda gerçekten büyük sıkıntılara yol açacağına kesinlikle eminim.
Yani kaos çıkacak.
Süreci akamete uğratacak, işte uzatacak yargıyı, tam bu davaların sonuca ulaşmamasına neden olabilecek.
Hukukçulara göre tasarı bu şekilde geçerse vatandaşı diri yakmaya çalışan terör örgütü yandaşlarını ve cuntacıları yargılamak zorlaşacak.
Böyle çok kapsamlı izin sistemleriyle e, yargılama, soruşturmalar anlamsızlaştırılmış gibi bir şey olacak. Nasıl işte ben bunu şeye benzetiyorum daha çok, Susurluk sürecine benzetiyorum. Susurluk'ta da hiç kimse ifade vermeye gelmemişti, devlet kurumlarından gerekli belgeler gelmemişti.
Ortaya çıkan ses kayıtlarının general rütbesinde olduğu söylenenler kaos çıkarmaktan bahsediyordu.
Bu ülke ya ekonomik krizle ya bir iç savaşla kendine gelecek.
Yani bunun marjinal çok can yanacak çocuğuna kadar. Bu iş böyle.
Çıktıktan sonra da güzel planlarımız var. Yani e, bu bir savaşsa savaş yapacağız.
Bunların sonu idam arkadaşlar. Bu eğitimin sonu idam. Ben de sizler de görürüz inşallah.
Aynı kişiler yasa hazırlığı olduğunu ve kısa zamanda çıkacaklarını söylüyordu.
Yani olmazsa da bu iş uzun sürmeyecek artık. Yani aldığımız haberler o yönde. Ve sağlam kaynak. Bunun hesabı sorulacak.
Şimdi Türkiye'de hiçbir şey değişmemişken, bu yargılamalar devam ederken, terör problemi en küçük bir gerileme kaydetmemişken, durup dururken bu mahkemelerin ortadan kaldırılmasına veya yetkilerinin sınırlandırılmasına kalkmanın ne anlama geldiğini önce doğru ben de anlayamamıştım.
Eski savcı Gültekin Avcı, Avrupa ülkelerinde Türkiye'dekine benzer özel yetkili mahkemeler olduğunun altını çiziyor.
Siz dedi Bulgaristan'a etkili soruşturma yapamıyorsunuz. Ce- cezalarınız caydır, caydırıcı değil. Organize suç örgütlerine saha sağlıyorsunuz, çok az ceza veriyorsunuz. Bunlar için ihtisas mahkemeleri kurun dedi. Ve Bulgaristan üç Ocak iki bin on ikide özel yetkili mahkemeleri daha yeni kurdu.
Yapılmakta olan çalışmaların e, yani iler tutar yanları olduğunu düşünmüyorum. E, bir, bir bozulma, bir yanlışlıklar, bir yanlışlıklar komedyasına doğru gittiğimizi düşünüyorum.